Arkadaşlar Harley Davidson'un motorlar canavar. İstemediğiniz kadar. Arkadaşlar Harley Davidson motosikletleri fiyatlar üzerinde yazmıyor ama e, ortalama olarak fiyatlar on beş bin dolardan başlıyor. Yani yukarı doğru çıkıyor. elli bin dolar, altmış bin dolar. İçerideki motorları çekmek istedim ama arkadaşlar biraz çalışanlar tip tip bakıyor. O yüzden dışarıdakileri çekmek istedim. Efsane. dört silindir, altı silindir. Yani Türkiye'de pek rastlamıyoruzdur herhalde. Yani ben pek rastlamadım. Belki büyük şehirlerde vardır. Ama şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Ben biraz choopper sevdiğim için herhalde çok hoşuma gidiyor ama içeride de bir tane var. Yani içerideki şu motor otuz altı bin dolar ve satılmış. Yine Ducati'nin Sport Sport Super Sport modeli. Bu da otuz beş bin dolar civarı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Efsane ya. Yine böyle bir modeli var. Uçak gibi bir şey.
Ne dedim?
Yani şöyle önden göstereyim. Yani resmen kanat yapmışlar arkadaşlar motora. Arka tekerlekleri bu şekilde. otuz beş bin dolar. İyi para.
Şöyle de çek.
Bu da arkadaşlar Ducati Diavel bin iki yüz elli C C, bin iki yüz altmış hatta arkadaşlar. bin iki yüz altmış. Yer uçağı gibi bir şey herhalde. Şunun heybetine bakar mısınız arkadaşlar? Top speed
Yüzü kolay geçer.
Saniye.
Bence üç yüz. <laughs>
Kolay.
İçeride aynı bir tane daha var. Şu satılmış arkadaşlar, şurada olan.
otuz altı bin yüz.
otuz altı bin yüz dolara satılmış. İnşallah e, gönül koyan herkese nasip olur bir gün. Arkadaşlar burası e, Sydney'in Strathfield e, ilçesi. Böyle Fraser diye buranın adı. İleride bir gün gelirseniz e, motorlara bakmak isterseniz tavsiye ederim. İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar bugün işi bitirdik. Ee, bir de göz zevki yaptık diyelim motorlarla. Yani bir gün nasip olur da inşallah e, bizim de olur diyelim. E, yanımdaki kuzenin aynı o şekilde bir motoru var. Onu da e, kısa bir zamanda videoya ekleyeceğim arkadaşlar. İzlersiniz. İyi günler.
Çık.
Motorumuzun sahibi Kuzen Nusret'in şimdi motoru bize tanıtacak. İzleyelim arkadaşlar. Motorun özelliklerinden başlayalım.
Ne diyeyim, bin iki yüz elli luk motoru var. Ne bir tarafta yazıyor galiba.
bin iki yüz elli C C motor. Özellikler olarak ne özellikleri var Nusret Bey?
Custom, barlar custom, uh, gripler custom, aynası custom. Ön taraftaki sinyaller L E D. Şu uh, amortisörlerin üzerine görürsün. Şurada.
Sinyaller L E D. Süspansiyon sisteminden biraz bahset.
Süspen, uh, şey, airbag havalı.
Havalı şekilde iniyor. Yani yere sıfır inebiliyor. Yukarı da bayağı kalkıyor. Otomatik olarak direksiyondan, gidondan ayarlanabiliyor süspansiyon sistemi. Şuradan göstereyim arkadaşlar.
Şuradaki düğmelerde
Top speed olarak iki yüz kırk
gösteriyor.
yani gösteriyor. Ee, kaç gidiyor Allah bilir. Az önce gördünüz. Plakayı da göstermeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bir Rizeli olup da elli üçü yazmayan da ne bileyim. Yani fazla söze gerek yok. Yani motor kendini gösteriyor. Yani bildiğiniz Türkiye'de ne diyorlar?
Tekerleği
Ölüm makinesi.
buna benzer bir şey.
<laughs> Ona benzer bir şey diyor kendileri. Tabi e, yanlamaktan, patinaj çekmekten tekerlekleri görüyorsunuz. Lastikleri ne durumda.
Durum bu şekilde. Fiyatlarına değinmek gerekirse,
Şu an şu an almak istersen e, şeyine bağlı, yani kondisyonuna bağlı. E, kırk kırk beş, on iki, on iki bin kilometre.
yani bu motor mesela kaç bin kilometrede? on iki bin kilometrede kırk beş bin Avustralya doları.
Avustralya dolar.
Yani Türk parası,
Kilometresinin çoğu olduğu yerde saydı.
yani Türk parasına vurursak iki yüz seksen bin, üç yüz bin lira. Tabii Türk parasına her zaman da çevirmemek lazım arkadaşlar. üç yüz bine yakın. Bir de e, özel üretim değil mi Nusret bu motor?
iki bin on yedide bitirdiler.
iki bin on yedide son modeli çıktı. O yüzden çok aranan bir motor. O yüzden bayağı e, kıymetli bir motor arkadaşlar. Saniyede kayboldu adam ya. Efsane. Ölüm makinesi.
Şuradan da şuradan da şuna bas yapalım. Soldakine. Soldaki, soldaki.
Süspansiyon sisteminden tutun her şey mevcut. Yani Türkiye'de o kadar motosiklet sürdüm. Böylesine rastlamadım ya. Bir sonraki videomuzdan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız ilk haberdar siz olursunuz. Ee, iyi günler diliyorum. Sağ olun arkadaşlar.